Arazi zor. Yani biz Adana Karisal'dan geldik. Arazi zor bir arazi. Yangın büyük. Allah herkese yardımcısı olsun. Bütün yangıncı arkadaşlar çalışıyorlar burada.
Tabii cansiperhane çalışmalarınıza devam ediyorsunuz.
Evet. Evet, evet, evet. Devam ediyor.
Kaç kişilik bir ekiple geldiniz?
Biz mi? Beş. Beş kişi yine geldik. Ee, Adana ekibi başka var, aracılarımız. Dört aracımız var. on bir on iki kişi yani toplam.
Gördüğünüz manzara nedir? Biraz
Gördüğümüz manzara büyük bir yangın. Zor bir arazi. Zor bir yer. Bir şekilde yani.
gittiğiniz yangınlarda daha bu kadar, bu bölge kadar zorlayan bir...
Ya bu, bu, bu bölgeye kadar bir büyük yangınımız olmadı Adana bölgesinde. Bak Adana her ilçesine gittik. Bu kadar büyük yangın olmadı. Arazi çok zor bir arazi.
Kolay gelsin.
Eyvallah usta.
Kaç gündür buradasınız?
Biz burada beş gece altı gün oldu değil mi abi? altı gündür buradayız. Ovacık tarafındaydık biz beş gündür. Dün akşam işte buraya geldik. Soğutma çalışmalarımızı yaptık. Şükür bir duman gözükmüyor.
Ee,
Üst baş önemli değil ya. Yeter ki ormanlarımız yanmasın. Bizim görevimiz bu zaten abi. Yani vicdanen de bunu yapmamız gerekiyor. Zaten ki görevimiz bu bizim. Mecburuz yani bunu yapmaya. Yeşil vatanı korumaya mecburuz.
kaç saattir ayaktasınız?
Ya biz ilk geldiğimizde mesela ben ekibimle beraber elli saat falan uyuyamadık abi. iki üç saat falan uykunun arkasına tekrardan başladık. Yani bütün arkadaşlarım, bütün ekipler, orman teşkilatı, gönüllüler falan bayağı bir mücadelemizi verdik. İnşallah bitireceğiz abi. Eyvallah sağ olasın. Yasin!
Dün iki gündür üç gündür yanmayan sazak bugün sabah yine tutuyordu, yine ekip gönderdi buraya.
Yıkayıp yıkayıp giyiyorsun değil mi?
Tarif ettim.
Mecbur.
Ha, sazakta adam iki gündür de dün tutuyordu. Dün söndürdüler, aynı yerden yine tutmaya başladı. Ağzını söndüremez lan. Beş gündür yangınla mücadele ediyoruz. Ondan sonra e, köylü olarak e, gecemiz gündüzümüze karıştı.
Köylüler olarak.
Ekiplere yardımcı oluyoruz. Arazimiz çok sarp. Ondan sonra e, elimizden geldiği kadar mıntıkaları bildiğimiz için ondan sonra biz e, elimizden geleni yapıyoruz. Bizim bir maddi olarak kendi veya can kaybımız yok çok şükür ama devletimizin, milletimizin toplu olarak işte gördüğünüz gibi ormanlarımız çok feci şekilde yandı. Sinsi bir düşmandan karşı karşıyayız. Biz bunu üç dört defa söndürdük. Bu hafif bir rüzgarda tekrar uyanıyor bir yerden. Ondan sonra bizim emeklerimiz hep böyle heba oldu.
O hortumu ben.